Ben tekere Pulsar'la bu yolda alıştım. Çok da güzeldi, keyifliydi. Allah'ım yine buradasınız. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Dur şunlara bir adres soracağım. Abi selamünaleyküm. Ben hatırladınız mı? Neyse abi ezan okundu. Hayırlı kandiller, gitmem lazım. Biraz sert indik yere ya. Ana. Hey! <laughs> Ya ben geç kaldım ama Allah'ım oğlaklar da var, çok güzeller. Diki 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 diki. Aa bu çok şekermiş. Lan. Abi selamun aleyküm. Ya biz Konaklı'ya ineceğiz de. Evet abi. Bildim. Şey mi diyorum bu ee, neydi? Zeytinyağı fabrikasının orada hanımı. Ha. <laughs> Ne yapıyorsun be adam? Oğlum bunun da ağzı var, dili yok lan. Hayvan korktu, gidelim şuradan. Doğanın dengesini bozduk. Hilmi yürü. Oğlum doğanın dengesini bozduk. <laughs> Ya sen geç şuradan. <laughs> Old good days. Lan dur abi kick al. Diyorum ki o motoru bıraksın da sana binsin.
Kalkalım mı?
Ha?
Kalkalım mı?
Hayır. Bu motoru bırakıp sana binsin.
Bana mı?
<laughs> Sağa yanaşalım. Hilmi. <laughs> Sağa yanaşalım lan. Tuncer. Emre. Emre sağa yanaş. Bak nasıl anlıyor. Senin motoru bırakalım da sen Hilmi'ye bin.
Araba geliyor sana.
Evet. <laughs> Evet bugün teker yaparak yaylaya çıkacağız. <laughs> Şuna dörtlü koyan fabrika, buna koymayan fabrika. Fabrikaya koyan ben.
Oldu.
Ne var lan? Ee, bu motoru bir yere bıraksın sana binsin.
Bana mı?
Ananı s**eyim. <laughs>
Acı mı? Acı.